Aranızdan bir dostumuza Taktifor setini hediye ediyordum. Çekiliş kazanan dostumuza hayırlı uğurlu olsun. Şuraya tam olarak koymuş olacağım. Yeni bir çekiliş başlatıyorum. Aranızdan iki dostumuza Yıldız Belası seti içerisinden istediği bir kostümü iki dostumuza hediye ediyorum. Yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç. Videoma bir tane beğeni bırak. Video ile alakalı videoma normal bir ila beş arasında anlamlı yorum yaz olsun. Bir tane yorum da olur, beş tane yorum da olur. Fark etmez. Bu size bağlı arkadaşlar. Bir tane atmanız da yeterli oluyor. Aynı zamanda açıklamalarda linki vardı. Beni Instagram'dan takip edip fotoğraflarımı beğendiğiniz takdirde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Aranızdan iki dostumuza birer adet kostüm vereceğim. Katılmayı unutmayın. Çekiliş bir hafta sürecek. Hepinize bol şans. Videomuza geçelim. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bu videonun devamında dereceli maç var. Yücelik Immortal Elo, haberiniz olsun. Bakın videonun tabi başını söylüyorum arkadaşlar. Videoyu sadece V P'den ibaret zannetmeyin. Videonun devamını izlerseniz, videoyu sonuna kadar izlerseniz efsane bir dereceli maçımız var. Yüksek Elo, haberiniz olsun. Immortal'a kasıyoruz yani. Bilginiz arkadaşlar. Bugün Elmas V P paketini bir T L'ye alacağım arkadaşlar. İçinden yüz otuz ile altı bin yüz on beş V P çıkıyormuş. Sözde. Bakacağız. Gidip yüz otuz V P çıkarsa bunu da videoya koyacağım. Söz veriyorum, koyacağım arkadaşlar. Açıklamaların en üstüne size Ödepin'e gidip random V P alabilirsiniz ve Ödepin'deki hesapları gösterebilirsiniz. Asil, Yağmacı, Ejder, Champions, Gaia ne isterseniz Ödepin'de. Sepete ekle diyorum arkadaşlar, hızlı şekilde. Vakit kaybının lüzumu yok. Ben vakit kaybından bu hayatta nefret ederim. Sepete ekledim. bir T L kardeşim, bak canlı canlı. Yalan malan değil. Ödepin cüzdanında bir T L var arkadaşlar. Sadece bir T L var. Bakiye melodiyi seçtim ve satın ala bastım, geldim abi. Evet şu anda siparişimi verdim. Saat sıfır sıfır kırk beş, bakalım kaç dakika içerisinde bize V P'miz gelmiş olacak arkadaşlar. Elimden geldiği kadar her gün ya da iki günde bir maksimum video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Destekleriniz benim için önemli. Videoyu beğenmeniz, abone olmanız dışında videoyu sonuna kadar izlerseniz mükemmel bir destek olmuş oluyorsunuz bana yani. Ve dereceli maçta da kaçırmamış oluyorsunuz arkadaşlar. Sağ olun, var olun, adamsınız. Aha. Tam arkadan Valorant'a girmeye çalışıyordum ki V P kodum bir anda geldi. sıfır sıfır kırk iki dakika içinde gelmiş oldu arkadaşlar. Valorant'a hızlı bir şekilde girmek istiyorum kardeşim. Valorant'a girdik. iki bin yedi yüz seksen iki V P'miz vardı. En son almış olduğumuz V P'ler sayesinde. Bakalım yüz otuz beş V P miydi ne? Yoksa altı bin yüz on beş V P çıkacak. bir T L'ye aldım. Normal fiyatı galiba yüz kırk T L falan arkadaşlar. Görmedim tam olarak. Submit'e bastım abi. Hadi. V, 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 yes arkadaşlar. iki yüz elli T L'lik V P'yi, bin V P'yi gözlerinizin önünde iki yüz elli T L'den bir T L'ye aldım ve üç bin yedi yüz seksen iki V P'miz oldu. Şu anda ne istersen marketten alabiliyorum. Mesela istersen bunu alabilirim şu an arkadaşlar, bakın. iki bin dokuz yüz yetmiş beş V P'miz var. sekiz yüz V P geriye kalır ama almayacağım abi. Hızlı bir şekilde dereceli maçımıza geçeceğiz. Ahem, ahem. <clears throat> Dereceli maçımıza girdik arkadaşlar. Dereceli maçımıza hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir dostlarım. Şimdi kardeşim benim. Şurada şöyle geliyorum.
Hawk out. Blinded.
Reloading.
Merhabalar. Şunu bir alabilirsem artık.
One enemy remaining.
Teşekkürler abicim. Hani adamlar dedi ki ben dedim hileyim kardeşim dedim. Adam bul dedim.
Reloading.
Okay, you actually are cheating diye. <laughs> Kardeşim ben hile olduğumu size söylemiştim değil mi? Demiştim. Dedim beyler.
In the words of our Sova.
Dedim. Hileyim dedim.
Enemy spotted A.
Kardeşim ultini atsana kardeşim. Kardeşim ultini atsana.
No.
Oğlum bir durun da ben de adam falan filan mı göreyim, bir şeyler yapayım. Selamın aleyküm. Aleyküm. Selam diye diyeceğim de adam yok oğlum. Bir dakika. Lan dur lan.
One enemy remaining.
Lan dur lan. beş tane killimiz var, gayet mut mutluyum şu anda. Aa bak artta, gel buraya gel. Berk Baba burada.
Rip and tear.
Nice. Tertemiz abi. Gayet hoşuz abi. Korona ve Vandal'ı bayağı seviyorum ya. Alacağım. Alacağım arkadaşlar.
I'm no doctor, but I can catch a bullet hole or two.
Kayo yüz otuz sekiz vurmuşum. Oğlum yüz otuz sekiz vurum. Adam vuramamak, öldürememek çok kötü oluyor. Random V P aldıktan sonra bizim minimum mutluluk her zaman bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bayılıyorum ya kral. Vallahi bayılıyorum yani. Oh shit.
Got it.
Atalım kanka şunu hemen.
Still
Bir de şöyle atalım abicim.
One enemy remaining.
Nice. Oy oy oy. Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun Reyna be? Ya. Let's go kardeşim.
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Ne yapıyorsun la? Of kankam siz bir yatsanız aşağıya be.
Healing over here.
Bir yatsanız aşağıya be. He? Ya. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu oyunu biz bitirdik şu anda. Şu anda bitirdik kankacığım. Tam anlamıyla şu anda bu oyun bitti.
One enemy remaining.
Bitmiştir kralın yo. Aynen öyle kardeşim benim.
You were pitiful.
Çok sakinim. Aşırı chill'im. on tane kill'le beraber devam ediyorum. Çünkü bu maçı kazanacağım.
Race it to the spike site.
Bu maçı kazanacağıma inanıyorum. Abi hadi oynayın kral B'de. Oyna kralım B'de. Oyna kralın yo. Ölme be oğlum be. Aslanım benim be. O benim, bu ne be? O benim be. Come here.
Spike planted.
She's there.
Two flowers.
Yat oğlum aşağıya be. Nice. Let's go. Ya kanka siz var ya basitsiniz be oğlum be. Vallahi basitsiniz be. <laughs>
Ben mi demişim onu?
Siz dediniz abi.
Abi on ikiye ikiyiz. Reyna olarak müthişiz. Başka bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Şurada adam push pushluyordur diye düşünüyorum. Ama var ya kralın yani. <laughs> Oğlum adamın şuraya dediğini duymadım. Vallahi duymadım.
One enemy remaining.
Aa, nice try.
Lan iki bin arası sensin. doksan.
<laughs> Kardeşim gel bakayım şöyle bir. Şöyle bir geldik babuşka. Antep'e attım kaçtım, sıfır şaka. Kankam sen bir yatsana be aşağı Jett'im be. Jett çok kötüsün bu arada kankama, biliyorsun değil mi? Let's go be help. We are coming bro. We are coming bro. We are coming bro. Arkadaşlar geldim. Geldim. Selamünaleyküm. O flash'ı sana, o flash sana yediririm. O, o flash sana da yediririm. <laughs> Takım var ya bombastiko şakamostiko kanka. Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey var mı? Anında one tap yerim kralın ya. Böyle bir şey yok. Orb almayacağım.
One enemy remaining.
E'ye basamıyorum. Çünkü E'ye basmak için yeteneğimi gizlemiş. Allah'ım görmüyorum ya. Vallahi görmüyorum <laughs> kanka, bir de bağırıyorum burada.
He, sen de mi anlamadın? Sen de boş boş bakıyorsun.
Oğlum ölmeyin la. Ölmeyin la. Beyler ölmeyelim. Teşekkürler beyler. Beyler mümkünse bana da şöyle bir kill salalım. Beyler. Kankam sen de bana gel be. Forty. <laughs> Abi sen gerçekten var ya inanılmazsın kral ya.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
Farkında mısınız abi?
evet Ya. Şokta.
O ulti ne kankam öyle Allah aşkına. Al o zaman ben de sana bunu mu açayım yani? Ben de sana bunu mu açayım yani kral? Böyle mi oynuyoruz kral? <laughs> Ya ne yapıyorsunuz abi?
Falan filan dersin, falan filan dersin.
Ne oluyor dayı? Ne oluyor dayı orada? Alo.
G G. Oğlum ne oluyor lan? Güzel maçtı. Vallahi güzel maçtı. Bayağı hoşuma gitti arkadaşlar maç. Güzeldi yani. Eğlendim kardeşim. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler dostlarım. Bu da böyle Ödepin'den random V P alıp sizlerin yerine incelemiş olduğum ve dereceli maça girip yirmi kill almış olduğumuz çok zevkli ve zevkli bir videoydu. Umarım keyif almışsınızdır. Açıklamaların en üstüne Ödepin'e giderekten random V P alabilirsiniz ve Ödepin'deki hesapları gösterebilirsiniz. Asil, Yağmacı, Ejder, Champions ne istersiniz? R G X hepsi Ödepin'de. Videonun bildirmesi gelmezse her gün saat altıda, iki günde bir saat altıda kanalıma uğrarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü destekleriniz benim için önemli. Yani destek muazzam oluyor. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.